Merhaba, ben Local Media Group markalarından Local Time ve Local Network System'in satıştan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Ebru Dağlı Uyan. Sizlere Local Network System, kısa adıyla L N S ve programları, ekibi ve markanın stratejileri hakkında bilgi vereceğim. Local Network System haftanın yedi günü her gün saat on otuz on iki otuz arasında anlaşma ile belirlenen yerel T V kanallarına iletilen özel bir yayıncılık sistemidir. İstanbul stüdyolarımızda yerel T V kanallarımız için hazırlanan çok özel programları uydu üzerinden eş zamanlı olarak yerel T V'lere iletiyoruz. L N S'e dahil olan kanallarımız illere özel seçilmiş etkin iller ve her bir ilinin önemli otuz T V kanalı. Bu kanallara yakın zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti A S T V'de dahil olarak sistemdeki kanal adedimiz otuz bir oldu. L N S olarak yerel T V'leri zengin içerik ve kalitede canlı yayınlanan kadın, erkeğe yönelik spor, iddia ve her iki hedef kitle için yaşam programları ile destekliyoruz. Bu zengin içerikli programların içinde oluşturulan reklam alanları ile reklam veren için yereldeki hedef kitleye ulaşmak hem çok ekonomik hem de efektif oluyor. Yereldeki hedef kitlede genelde ulusal yayınlarda bulamayacağı yerele yönelik içerikteki programları kendi yerel ekranında üstelik de görmek istediği ünlü konuklarla L N S'te bulabiliyor. L N S'te spot ve advertorial paketler, sponsorluk, ürün entegrasyonu, alt bant uygulaması, röportaj, haber gibi çeşitli tanıtım alternatifleriyle sizlerin hizmetinizdeyiz. L N S programları reklam vereni yereldeki insanlara daha çok yakınlaştırıyor, reklam verenin ürününü daha çok benimsemelerine sebep oluyor. Zaman zaman Ipsos K M G'ye L N S programlarının erişimlerini ölçmek ve programı izleyenler nezdinde program beğenirlik düzeylerini tespit etmek üzere yaptırıyor olduğumuz araştırmaları hem sizlere sunuyor hem de kendi içimizde L N S'in program içeriklerini belirlemek ve izlenirliklerini arttırmaya yönelik çalışmalarımızda yol belirleyici olarak kullanıyoruz. Tabii ki bu özel programları hazırlarken çok profesyonel bir ekip ile çalışıyoruz. Uzun zamandır Hayat Ağacı Kadın programıyla ekranımızda olan Nur Viral, yeni başlayan programımız Markalar, Trendler, Reklamlar programı sunucusu, hepinizin yakından tanıdığı Marketing Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Günseli Özen Ocakoğlu. Bunlardan sadece ikisi. Yerel medya, planlama ve satın alma ajansları arasında sizin de birçok kez bizzat deneyimlediğiniz üzere prodüksiyon ekibimiz, kalitemiz ve prodüksiyon gücümüzle bir farklılık yarattığımızı söyleyebiliriz.